Attila İlhan'a ait bu dizelerde birleşik çekimli kaç eylem vardır? Arkadaşlar, kip eki almış eylemlere idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemlerden biri getirilerek birleşik çekimli yani birleşik zamanlı eylem elde edilir. Birleşik çekimli eylemler idi, imiş, ise şeklinde parçalanabilir. Şimdi dizelere bakalım. İkinci dizede geçen olmak sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce ır, ir dediğimiz geniş zaman kipini almıştır. Ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Yani bunu olur idi şeklinde parçalayabiliriz. Dolayısıyla bu eylem birleşik çekimlidir. Yine bu dizede geçen ağlamak sözcüğü de bir eylemdir. Bu eylem önce r dediğimiz geniş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Dolayısıyla bu eylem de birleşik çekimlidir. Üçüncü dizede geçen sevmemek sözcüğü olumsuz bir eylemdir. Bu eylem önce yor dediğimiz şimdiki zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Yani birleşik çekimlidir. Yine bu dizedeki bilmek sözcüğü de bir eylemdir. Bu eylem önce ır ir dediğimiz geniş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Dolayısıyla buna da birleşik çekimli eylem dedik arkadaşlar. Dördüncü dizede geçen vardı sözcüğündeki d eki idi dediğimiz ek eylemdir. Ancak var sözcüğü burada yok sözcüğünün zıddı olan sözcük olduğu için fiil görevinde değil isim görevindedir. Zaten idinin önünde gördüğünüz gibi herhangi bir kip eki yok. Zaten kip eki sadece fiillere gelir. Dolayısıyla bu bir isimdir. Bu nedenle bunu geçiyorum. Yine bu dizede geçen duymak sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce ar er dediğimiz geniş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Dolayısıyla duyardım sözcüğü burada birleşik çekimli bir eylemdir. Son dizede geçen korkmak sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce ar er dediğimiz geniş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Dolayısıyla buna da birleşik çekimli eylem dedik. Baktığımızda dizelerde arkadaşlar beş tane çekimli eylemin kullanıldığını görüyoruz. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar.